Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olursanız çok memnun olurum, mutlu olurum. iki bin on bir model Audi A altı almıştık bildiğiniz üzere. Bir süredir kullanıyoruz. Ee, üç bin dört bin kilometre kadar kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum. Araç güzel arkadaşlar. Bir sıkıntısı, problemi yok. Yakıt olarak soranlar. Şehir içinde arabanın deposu yetmiş litre. iki bin dizel, yüz yetmiş beygir bu araba. Arabanın deposu yetmiş litre. Şehir içinde, e, şöyle söyleyeyim, iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz lira arası deposu doluyor. altmış altmış beş litre alıyor. E, sekiz yüz kilometre civarı yapıyor arkadaşlar şehir içinde. Uzun yolda da bin kilometre yapıyor arkadaşlar. Yani iki bin yedi yüz lira, iki bin sekiz yüz lira, e, dolaylarında şehir içinde sekiz yüz kilometre, uzun yolda da bin kilometre yapıyor arkadaşlar. Masraf olarak bir şey açmadı araç zaten. Yağ bakımlarını yaptık. Kullanıyoruz. Allah'a şükür bir sıkıntısı yok. Herkese de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arabayı alacak olanlar, kullanacak olanlar, yakıtından korkan arkadaşlar. Yani bende Egea vardı, bir dört benzinliydi. Neredeyse onun kadar yakıyor diyebilirim. Gayet güzel bir araç. Tavsiye ederim. Kanala da abone olursanız çok memnun kalırım. Herkese iyi günler.